Yıldız De Bana'da sıradaki oyunumuzun adı İmitasyon Dünyalar. Bizi Yeşilçam'ın eski Türk filmlerine götürecek bir çiftin hikayesini izleyeceğiz. Bu oyunumuzun bir özelliği de şu: geçen hafta kadın yıldız adaylarımızda en çok yıldızı alan Özlem burada ana rolde olacak. Önce nasıl hazırlandılar bunu izleyeceğiz. Arkasından performansı izleyip değerlendireceğiz. Ve perde.
Geçtiğimiz bölümdeki jüri yorumlarının bir kısmına bu sefer çok üzüldüm.
Sakın ha. Tamam güzelsin ama oyunculuk başka bir şey.
Geçen hafta sahneye çıktığımızda ben o anları hatırlamıyorum. Pamir gerçekten boğdu beni. Zaten nefes nefeseydik jürinin karşısına gittiğimizde de. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere.
Jürinin yorumlarını iyi değerlendiriyorum. Beni mutlu etti. Kötü oynadıysam, kötü bir eleştiri aldıysam onların dediklerini kulağıma küpe yapıp kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Emre sen çok doğaldın bu sefer. Tebrik ediyorum.
Şu an Arya'ylayız. Emre'nin de pozitif enerjisini çok seviyorum ve yönlendirilmeye açık biri.
Bilgiye açık bir insanım. Öğrenmekten de asla kaçmam. Hani bir şey gösterdiklerini hemen kavrayabiliyorum, hemen alabiliyorum onu.
Defol buradan!
Defol buradan!
Ben de birinci olmak istiyorum ama total yarışmada birinci olunsa da olunmasa da ben kendime yolumun açık olduğu manasında çok güveniyorum.
Ne işin var senin burada? Ben sana benim yanıma bu kılıkla gelmeni men etmemiş miydim?
Ben burada kim birinci çıkarsa asla şaşırmam. Çünkü bana öyle bir yorum gelmişti galiba birkaç kişiden. Sonuçta ben yarışmacı değilmişim gibi.
Bu aşağılık adam genç kızların gazozunu ele çatarak onları tuzağına düşürüyor.
Geçen haftalarda şöyle şeyler gördüm. İyi arkadaşlarımız karşıdaki ekip arkadaşı enerjisi düşük olduğu için kötü yorumlar aldı. O yüzden umarım bu hafta o yaşanmaz. Merak ediyorum bir yandan da.
Ne güzelsiniz Necla.
Kim bilir bu lakırdıları kaç genç kıza daha sarf etmişsinizdir.
Güzel olduğunuz kadar küstahsınız da.
Kuzum siz önce sözünüzde durunuz. Tenis müsabakasını ben kazandım. Bana bir gazoz borçlusunuz.
Evet, kazandınız ama hileyle. Top çalındığına da ilk defa şahit oluyorum tenis müsabakasında.
Mızıkçılık mı yapıyorsunuz yoksa?
Asla. Gazozunuzu hemen getiriyorum. Seni şımarık kız. Nasıl? Köşkümü beğendiniz mi?
Bizimkinin yarısı kadar ama şirin, mütevazi bir köşk. Ah, oh.
Hmm, çok zenginsiniz anlaşılan.
Bravo.
Vallahi orasını babam paraları saymayı bitirince öğreneceğiz.
Tamamlayamadı mı saymayı?
Babam da para tezek gibi. Bu gidişle ömrü vefa etmeyecek. <laughs> Aman Allah'ım! Bu ayaklar, bu ayaklar! Necla, kızım!
Anne!
Bu rugan pabuçlar, Korhan Bey bu. Kızım, senin bu adamın yanında ne işin var?
Neler oluyor kuzum?
Sana benim yanıma bu kılıkla gelmeni men etmemiş miydim?
Fakat kızım, ben zaten bu köşkte çalışıyorum.
Necla, nereden tanıyorsun bu kadını?
Ne tanıması canım? Benim bir hizmetçi parçasıyla ne alakam olabilir ki?
Fakat size isminizle hitap etti. Siz de ona anne diye hitap ettiniz.
Ben, ben...
Ben daha önce küçük hanımların malikanesinde çalışmıştım efendim.
Evet evet, bizim hizmetçimizdi. Bir hayli yakındık. Ben ona anne derdim.
Anlıyorum. Gel papatyam, gazozumuz hazır.
E, küçük hanım, iki saniye rica edeceğim sizden.
Ah, sen iyice fazla oldun ama aşağılık hizmetçi.
Siz bunlara çok yüz vermişsiniz kuzum. Benim sizinle konuşacak neyim olabilir ki?
Çok mühim bir konu küçük hanım, lütfen iki saniyenizi rica ediyorum.
Müsaadenle Korhancığım. Doğrusu merak ettim edeceğiyle kırdıyı. Ne istiyorsun be kadın? Bana yaşattığın o fakir hayattan kurtulma fırsatıma mani oluyorsun.
Ay kızım, kızım dur. İçme o şeyi. Bu lanet olasıca adam genç kızların gazozuna ilaç katarak onları tuzağına düşürüyor.
Korhan benimle izdivaç niyetinde. Hayatta öyle şey yapmaz. Çok güzel gazoz hazırlarım. Bayılacaksın dedi bana.
Bayılacaksın işte geri zekalı.
Ah, hadi ama ilacın tesiri geçecek.
Ne? Düşmeyin kuzum.
Rahat ol.
Beni rahat bırak anne. O fakirhaneye dönmeyeceğim artık. Geliyorum sabırsız şempanzem.
Kızım, kızım. Ah! Aman Allah'ım. Bu ışıltılı ve sahte hayat kızımın gözünü kör etmiş. Bir şeyler yapmam lazım.
Buyur kuzum. İçmeden önce prospektüsünü oku istersen. <laughs>
Pardon?
e, latife ettim bir tanem.
Al sana Latife.
Ah!
Neler oluyor kuzum? Bir şey çırpmadınız.
Bu kadın bacağımı ısırdı.
Öyle mi? Halbuki evcil bir şeye benziyordu. İnşallah aşıları tamdır. Pati ver bakayım.
Al kızım.
Sen kendini ne sanıyorsun be kadın?
Ben sadece temizlikten hayatını kazanmaya çalışan zavallı bir anneyim.
Defol buradan. Ee, hayır bu taraftan. Seni kovuyorum.
Vurmayın bana, vurmayın. Ah!
Vurmayın!
Vurmuyorum ki, manyak mı ne?
Neyse, zaten siz beni kovamazsınız. Ben kendim istifa ediyorum vazifemden. Ah! Aman Allah'ım! Yıllardır iki büklüm temizlik yapmaktan belim tutulmuş. Yürü kız sen de. Bu adamın kötü emellerine alet olmana müsaade etmeyeceğim.
Kız kalıyor. Onunla daha işim bitmedi. <laughs>
Ne oluyor burada? Nedir bu münakaşanın sebebi?
Babacım, yani üvey babacım, yıllar süren Avrupa seyahatinden döndünüz demek.
Döndüm tabii. Yalnızca bir mühlet uzaklaşıp vicdanımla muhasebe yapmam icap ediyordu.
Aman Allah'ım, bu ses, bu ses, bu gerçek olamaz.
Ne diyor bu kadın?
Bu ayaklar, bu koku, Harun'sun sen.
Adımı nereden biliyor?
Yıllar evvel temizlik yapmaktan yüzünü göremedim ama sesinden ve ayak kokundan tanıdım seni.
Yoksa sen, yoksa sen Semiha?
Semiha ya. Evet Semiha. Beylerbeyi'ndeki evinizin temizlikçisi Semiha.
Neler oluyor anne?
Anne mi?
Yoksa bu, yoksa bu.
Ah, evet, senin kızın. Ben masumca temizlik yaparken sen zorla.
Sus! Yoksa inanırım. Yıllardır vicdanımı kemiriyordu bu ızdırap. Teselli bulmak için Avrupa'ya kaçmıştım ama gerçeklerden kaçılmıyor. Aslında tüm bu zenginliğimin sahibi aynı zamanda bu kız.
Duydun mu anneciğim? Zengin olduk.
Sen zaten zengin değil miydin?
Hayır. Fakir. Fas fakir. Ve hatta fam fakirdim.
Kızım!
Oley oley oley. Muhteşem.
Yalancı!
Sakın! Sakın üvey evlat.
Üvey babacığım.
O zaman ben de bu köşkte artık istediğim gibi yaşayabilirim. Annem de bu köşkün hizmetçisi değil, hanımefendisi olur.
Olmaz. Olamaz.
Neden?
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 Çünkü burası gerçek bir köşk değil arkadaşlar.
Ne?
Ne?
Yani biz şu anda bir oyun oynadık ve burada gördüğünüz her şey bir dekor. Ee, oyunumuz da tam olarak şu an bitti.
Ee, o zaman e, biz puana geçiyoruz o zaman.
Lütfen, ben bunu hak edecek hiçbir şey yapmadım.
Ay, teşekkürler emeklerine.
Buyurun arkadaşlar.
Sağ ol.
Hanımlar, beyler, çocuklar, Arya, Emre ve Özlem. Ve Sayın Büşra Pekin, önce yorumlarını sonra Arya için kaç puan vereceksiniz, kaç yıldız vereceksiniz?
Ya sana yıldızlar kurban olsun ya.
Ay babalar!
O ne güzel bir beden kullanımı. Baştan sona kadar.
Evet.
Yani tutarlılık, uf diyorum yani sonuna kadar hak ettiğim bir beş yıldız.
Evet, Büşra Pekin Arya için beş yıldız. Evet, onun da incileri dökülüyor, öyle diyelim.
Evet.
Ya yerim seni.
Daha dur, çok beş yıldız göresin inşallah. Peki, Zafer Algöz neler söyler Arya için ve kaç yıldız verir?
E, belirli bir formun üzerine gitmek. Yani burada eski alıştığımız Yeşilçam klasiklerini canlandırmaya çalıştı arkadaşlar. Bizim eski Yeşilçam filmlerini bu kadar çok sevip yıllar içerisinde her tekrarını seyretmemizdeki en büyük sebep samimiyet. Burada da o samimiyeti gördüm. Onun için de beş yıldız diyorum.
Beş yıldız da Zafer Algöz'den geliyor. Arya için. Bu arada oyunumuzun e, koçu, oyuncu koçu, e, dost, dost hoca, dost Elver.
Dost hoca ya, dost hoca.
Bravo!
Woo!
Evet, o da,
Bravo!
Müthiş!
o da duygulandı göründüğü gibi.
Müthiş!
Çünkü çok emek veriyorlar gerçekten. Kendisini tebrik ediyoruz. Ve Hülya Avşar.
Ee, bu skeci yazan kişi için de ellerine sağlık e, diyorum.
Ben hayatım, ben yazdım.
Hayır ben.
Ha öyle mi? Pardon, affedersin.
Mesela büyük oyun, küçük oyun. Şu anda ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Niye lafımı böldün diyorsun? Hı.
Büyük oynuyorum. Ama hiçbir şey yapmadım ama büyük oynuyorum. Biraz evvelki büyük küçük oyun meselesine örnek gibi bir şey olsun dedim ama anladınız mı bilmiyorum.
Şimdi anladım.
Yani şöyle bakınca aslında çok büyük oynamış oldum. Zafer'e öyle bakılır mı? Mümkün değil. Ama bakarak büyük bir oyun <laughs> oynadım. Gerçekten şey doğru. Hiç vücudun, gözün, kaşın oynamadan bile çok büyük oynayabilirsin. Ama tabii Zafer'e karşı yapınca daha büyük bir oyun oluyor. Skeç yazarına ellerine sağlık, teşekkür ediyoruz. Çok güzel. Tabii ki burada ne kadar skecin önemli olduğu ortaya çıktı.
Elbette.
Oyunculuk muhteşemdi. Acaba önünde örnek olduğu için mi?
Çok teşekkür ederim.
Daha önce Türk filmlerini seyrettiğin için mi? Hani yabancı gelmediği için mi bu kadar içine girdin yoksa çok çalıştığın için mi?
Ee, çok çalıştık. Ee, bir arada da çok çalıştık. Arca da bize çok yardım etti. Dost hocamız zaten çok çalıştırdı.
Çünkü çok çalışılmış olduğu o kadar belli ki. Ama tabii görmüş ol, olmanın da vermiş olduğu bir şey var, etken var.
Tabii ki, tabii ki.
Beş!
Hülya Avşar da beş yıldız verdiler.
Yıldız!
Galiba yanlış hatırlamıyorsam Arya'nın üç tane beş yıldızı ilk kez oluyor.
De bana!
Evet, Emre'yle devam ediyoruz. Sayın Büşra Pekin, önce yorumlarını, sonra kaç yıldız?
Emre, e, şimdi Türk filmi karakteri böyle biraz doğallık dışı bir şey ya. Sana doğallık dışı olan karakterler daha çok yakışıyor. Birazcık bunun üzerine gidebilirsin diye düşünüyorum. Bu sana iyi gelecek. Ama doğal tarafını da mutlaka kuvvetlendirmek gerekiyor. Ee, ben buradaki performansını beğendim. Dört yıldız.
Dört yıldız geldi Büşra Pekin'den ve Zafer Algöz neler söyleyecek?
Bir tık abartayım, biraz daha renklendireyim deseydi ya ne gerek var diyebilirdik. Ama bence çok ölçülü, çok dozunda oynadığı için beş yıldız.
Beş yıldız Zafer Algöz'den Emre için ve Hülya Avşar neler söylemek ister?
<laughs> Ben de çok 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 yani bu şu ana kadar oynadıklarının en en başarılı haliydi oyunun. Dört yıldız veriyorum.
Dört yıldız da Hülya Avşar'dan geldi. Emre, bu senin ilk beşin miydi?
İlk beşim aynen.
İlk, ilk beş puanı aldı bu oyunda. Şimdi sıra Özlem'de, geçen haftanın en çok yıldız toplayan kadın oyuncularından bir tanesiydi. Büşra Pekin neler söyleyecek?
Özlem çok güzeldi. Söylenecek bir şey yok. Beş yıldız.
Teşekkür ederim.
Beş yıldız Özlem için. Zafer Algöz neler söyleyecek Özlem için?
Ee, Özlem rolün neredeyse tamamını dizlerinin üstünde oynadığı için hani imkan olsa altı diyeceğim ama beş yıldız.
Beş yıldız Özlem için Zafer Algöz'den geldi. Sayın Hülya Avşar neler söyleyecek?
Ben Özlem'i e, bu sefer Arya'nın bir tık altında buldum. Oyunu çok iyiydi ama e, daha iyi oyunlarını da gördüm. Onun için ben dört yıldız veriyorum.
Hülya Avşar dört yıldız verdiler Özlem için. Teşekkür ediyoruz jürimize, jüri üyelerimize yorumları için. Bir şey söylemek ister misiniz Sami Hocam?
Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Değerlendirmek ister misiniz?
Günün sonunda e, evet genlerimize işlemiş, ezbere bildiğimiz bir dünya. Hepimiz biliyoruz ve o filmlerle birçok nesil büyüdü. Dolayısıyla yeri geldi o filmlerin parodisini yapan filmleri bile Yeşilçam'da, Beyaz Perde'de seyrettik. Pimpon topu gibi esprilerin böyle gidip geldiği keyifli bir parçaydı. Ben çok beğendim. Ee, Özlem e, çok yakışıyor sahneye. Arya da öyle. Yani fizik, vücut vesaire. Çok özgüvenleri yüksek. İstendiği zaman olabiliyor bazı şeyler. Ee, bunu da ispat ettiler. Teşekkür ediyorum hepinize.
Çok teşekkür ederim hocam.
Evet, alkışlarla uğurluyoruz. Önümüzdeki haftalarda çok daha iyi olacak Emre, Özlem. Buyurun araya.